Görselde verilen bilgilere göre Adalet Ağaoğlu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Nüfus cüzdanında asıl adı Fatma İnayet olan usta yazar, üniversite yıllarında mahkeme kararıyla adını Adalet olarak değiştirdi. Ankara Kız Lisesi'nde okurken ilk şiir ve yazılarını kaleme almaya başladı. 1950'de Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Fransız Dili ve Edebiyatı bölümünü bitirdi. Liseyi bitirdiği 1946 ile 47 arasında Ulus Gazetesi'nde tiyatro eleştirileri kaleme alan Ağaoğlu, 1948'de yayımlanan ilk şiiri Gölgelerin Ardından şiirlerini Kaynak Dergisi'nde 1950'ye kadar okuyucuyla buluşturdu. Şiirin yanı sıra tiyatro oyunlarına da yönelen Ağaoğlu, Ankara Radyosu'nda göreve başladığı 1951'de ilk radyo oyunu olan Aşk Şarkısı'nı yazdı. 1961'de tiyatro oyuncusu ve yönetmen arkadaşları Kartal Tibet, Üner İlsever, Çetin Köroğlu ve Nur Sabuncu ile Ankara'nın ilk özel tiyatrosu Meydan Sahnesi'ni kurdu. Ayrıca Meydan Sahnesi dergisini çıkardı. TRT'nin 1964'te kurulmasının ardından burada program uzmanı ve daire başkanlığı görevlerinde bulunan Ağaoğlu 1971'e kadar TRT'de çalıştı. Eserleri Almanca, Slovakça, İngilizce, Hollandaca ve Bulgarca'ya çevrildi. 1970'lerden itibaren roman ve hikaye yazarlığına yöneldi. Ölmeye Yatmak adlı ilk romanını 1973'te, Yüksek Gerilim adlı ilk hikaye kitabını ise 1974'te okuyucunun beğenisine sundu. Yazarın Fikrimin İnce Gülü romanı Sarı Mercedes adıyla 1993'te Tunç Okan tarafından filme uyarlandı. Ölmeye Yatmak, Bir Düğün Gecesi ve Hayır adlı üç romanında zaman unsurunu yazdığı romanların en önemli figürü haline getiren yazar, çağdaş Türk romanında zaman ustası olarak değerlendirilir oldu. Sayısız ödülün sahibi olan usta yazar Temmuz 2020'de vefat etti. A şıkkında Ankara'nın ilk özel tiyatrosu olan Meydan Sahnesi'ni kuranlardan biridir cümlesi bize verilmiş. Metinde bu şekilde bir ifade vardır. 1961'de yönetmen ve oyuncu arkadaşlarıyla beraber Ankara'nın ilk özel tiyatrosu olan Meydan Sahnesi'ni kurduğu ifade edilmiş. Bu durumda cevabımız A şıkkı olamaz. Şiir, eleştiri, oyun, roman ve öykü türlerinde eserleri vardır. Metnin bütününe baktığımız zaman, bu biyografiyi tamamen okuduğumuz zaman şiir konusunda eleştiri, oyun, roman ve öykü türlerinde eserler olduğunu okuyoruz. Hemen şöyle tek tek bulalım. Eleştiri yazdığını 46-47 yıllar arasında, şiir yayımladığını, şiirin hemen arkasından tiyatro oyunu yazdığını, daha sonra Ölmeye Yatmak adlı romanından, Yüksek Gerilim adlı hikaye kitabından B şıkkının doğru bir cümle olduğunu anlarız. Zaman ustası olarak anılmaktadır. Ölmeye Yatmak, Bir Düğün Gecesi ve Hayır adlı 3 romanında da zaman unsurunu kullanma şekliyle zaman ustası olarak ifade edilmiş, bu isim kendisine takılmış. Bu durumda C şıkkı da doğrudur. D şıkkına geldiğimiz zaman ise 1948'den önce hiç şiir yazmamıştır. Hemen 1948 yılına gidelim. 1948'de yayımlanan ilk şiiri Gölgelerin ardından şiirlerini Kaynak dergisinde okuyucuyla buluşturuyor. Şimdi burada yayımlanan ilk şiiri Gölgeler ama bundan önce hiç şiir yazmadığını ifade edemeyiz. Bu durumda bu cümleden bunu çıkartamayacağımız için daha önceden de şiir yazmış olabileceği için cevabımız D şıkkıdır. Görselde verilenlere göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Nüfus cüzdanında asıl adı Fatma İnayet olan usta yazar, üniversite yıllarında mahkeme kararıyla adını Adalet olarak değiştirdi. Ankara Kız Lisesi'nde okurken ilk şiir ve yazılarını kaleme almaya başladı. 1950'de Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Fransız Dili Edebiyatı bölümünü bitirdi. Liseyi bitirdiği 1946 ile 47 arasında Ulus Gazetesi'nde tiyatro eleştirileri kaleme alan Ağaoğlu, 1948'de yayımlanan ilk şiiri Gölgelerin ardından şiirlerini Kaynak dergisinde 1950'ye kadar okuyucuyla buluşturdu. Şiirin yanı sıra tiyatro oyunlarına da yönelen Ağaoğlu, Ankara Radyosu'nda göreve başladığı 1951'de ilk radyo oyunu olan Aşk Şarkısı'nı yazdı. 1961'de tiyatro oyuncusu ve yönetmen arkadaşları Kartal Tibet, Üner İlsever, Çetin Köroğlu ve Nur Sabuncu ile Ankara'nın ilk özel tiyatrosu Meydan Sahnesi'ni kurdu. Ayrıca Meydan Sahnesi dergisini çıkardı. TRT'nin 1964'te kurulmasının ardından burada program uzmanı ve daire başkanlığı görevlerinde bulunan Ağaoğlu 1971'e kadar TRT'de çalıştı. Eserleri Almanca, Slovakça, İngilizce, Hollandaca ve Bulgarca'ya çevrildi. 1970'lerden itibaren roman ve hikaye yazarlığına yöneldi. Ölmeye Yatmak adlı ilk romanını 1973'te, Yüksek Gerilim adlı ilk hikaye kitabını ise 1974'te okuyucunun beğenisine sundu. Yazarın Fikrimin İnce Gülü romanı Sarı Mercedes adıyla 1993'te Tunç Okan tarafından filme uyarlandı. Ölmeye Yatmak, Bir Düğün Gecesi ve Hayır adlı 3 romanında zaman unsurunu yazdığı romanların en önemli figürü haline getiren yazar, çağdaş Türk romanında zaman ustası olarak değerlendirilir oldu. Sayısız ödülün sahibi olan usta yazar Temmuz 2020'de vefat etti.
A şıkkında Adalet Ağaoğlu zaman kavramını bazı öykülerinde ana unsur olarak işlemiştir cümlesi vardır. Hemen metnimize baktığımızda Ölmeye Yatmak, Bir Düğün Gecesi ve Hayır romanlarında zaman unsurunu ana unsur olarak, yani en önemli figür olarak kullanmıştır ifadesi yer aldığı için A şıkkı doğru bir ifadedir. TRT'de çeşitli görevlerde bulunan Adalet Ağaoğlu'nun eserleri 5 farklı dile çevrilmiştir. Eserleri Almanca, Slovakça, İngilizce, Hollandaca ve Bulgarca'ya çevrildi. Demek de B şıkkında doğru olduğunu görüyoruz. Adalet Ağaoğlu ilk romanı Ölmeye Yatmak ve ilk öykü kitabı Yüksek Gerilimi birer yıl arayla yayımlamıştır. Hemen metine tekrar bakıyoruz. Ölmeye Yatmak 1973'te, Yüksek Gerilim 1974'te yayımlanmış. Demek ki D şıkkı da doğru. C şıkkının yanlışı nerede onu belirleyelim. Tunç Okan tarafından yönetilen Fikrimin İnce Gülü isimli film Adalet Ağaoğlu'nun romanından uyarlanmıştır. Metinde ise, bu biyografide ise okuduğumuz kadarıyla yazarın Fikrimin İnce Gülü romanı Sarı Mercedes adıyla filme uyarlanmıştır. Yani Tunç Okan tarafından yönetilen film Fikrimin İnce Gülü değil Sarı Mercedes'tir. İşte burada bir yanlış vardır. Bu durumda cevabımız C şıkkıdır. Görselde verilen bilgilere göre Fatma Aliye Topuz ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Türk Edebiyatı'nın ilk kadın romancısı Fatma Aliye Topuz. Ahmet Cevdet Paşa ile Rabia Adviye Hanım'ın en büyük kızı olan Topuz, 22 Ekim'de İstanbul'da dünyaya geldi. Fransızca ve Arapçayı iyi derecede öğrendi. Meram adlı çevirisiyle geniş kitlelerin ilgisini çekti. Ahmet Mithat Efendi ile 1891'de Hayal ve Hakikat adlı romanı yazdı. İstanbul'da yayımlanan kadın dergisi Hanımlara Mahsus'ta ve dönem dergilerinde bir hanım imzasıyla yazılarını kaleme aldı. Tek başına yazdığı Muhadarat adlı ilk romanını kendi adıyla yayımladı. Yardım kampanyaları başlattı ve kadın haklarını savundu. Türk-Yunan Savaşı'ndaki şehit ve gazilerin ailelerine yardım amacıyla Cemiyeti İmdadiye Derneği'ni kurdu. Hilal-i Ahmer Cemiyeti'nin ilk kadın mensubu olarak savaş malullerine yardım çalışmalarında yer aldı. 13 Temmuz'da İstanbul'da vefat etti. İlk olarak bir kadın takma adıyla George Ohnet'in Volonte romanını Meram adıyla Fransızcadan Türkçe'ye çeviren Topuz, Türk Edebiyatı'na önemli eserler kazandırdı. Bazı eserleri Udi, Refet, Enin, Levaihi Hayat, Hayal ve Hakikat, Muhadarat.
Şıklara bakalım. Meram çevirisini Ahmet Mithat Efendi'nin ile yazdıkları Hayal ve Hakikat'ten yıllar önce takma adla yaptı. 1891 yılında Ahmet Mithat Efendi ile Hayal ve Hakikat romanını yazıyor. Meram çevirisini ise hemen yan taraftaki fotoğrafın üstündeki bilgiden görüyoruz. Meram çevirisini ise bir kadın takma adıyla yapıyor. Demek ki A şıkkı bu durumda doğru bir ifade. Muhadarat isimli kitabı kendi adıyla ve tek başına kaleme aldığı ilk romandır. 1892 yılında tek başına yazdığı Muhadarat adlı ilk romanını kendi adıyla yayımlıyor. Demek ki B şıkkı da doğru bir cümle. Metinde söylenebilecekler arasında. Şehit ve gazilere yardım eden, aynı zamanda kadın haklarını savunan biridir. Baktığımız zaman 1892'de kadın haklarını savundu cümlesi ve 1892'de şehit ve gazilerin ailelerine yardım amacıyla Cemiyeti İmdadiye Derneği'ni kurduğu ifadeleriyle C şıkkının da doğru olduğunu görüyoruz. Hanımlara Mahsus dergisindeki yazılarını bir kadın mahlasıyla yazdı. Hemen bakıyoruz. 1895'te 1996 aralığında Hanımlara Mahsus'ta mahlası kullanıyor. Fakat bu mahlasın adı bir hanım, bir kadın değil. Yani buradaki küçük bir ayrıntı bu cümlenin yanlış olmasına sebep olmuş. Bu durumda cevabımız D şıkkıdır.